Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet, değerli izleyiciler, şu anda emekli öğretmenlerimiz Abdül Ünal hocamız ve Rahime Ünal hocamızla beraberiz.
Veray.
Hocam nasılsınız? Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sizin de kutlu olsun.
Sağ olun. En azından yılın bir gününde sizleri hatırlayalım dedik. Sizlere kapınızı çaldık. Bizi misafir ettiniz. Eksik olmayın. Evet hocam. Duygularınızı alalım.
İşte emekli olalı 15-16. yıl.
Evet, kaç yıl oldu başlayalı? Kaç yılında başlamıştınız?
1964.
1964'te.
1964 yılında başladık.
Evet.
1994 yılında emekli olduk.
Evet.
Bir şeyde de var.
Evet. 30 yıl çalıştınız.
30 yıl çalıştık.
Evet.
16 yıl oldu emekli olalı.
Evet.
İşte senede bir defa Öğretmenler Günü, gerçekten çok az öğretmenlerin yılda bir defa hatırlanması.
Evet. Evet.
Şimdi bu bugün de rahmetli meslektaşlarım, beraber çalıştığım abilerimizin rahmetle anıyorum.
Evet. Evet.
Onların ruhu şad olsun. Daha geçen yıl bir arkadaşımızla beraberdik. 2-3 ay önce kaybettik.
Mehmet Tuncer öğretmenim.
Mehmet Tuncer Bey'i kaybettik.
Evet.
Onu da rahmetle anıyorum.
Evet.
Allah bizlere de sağlıklı ömür versin.
İnşallah.
Tüm eğitim camiasına başarılar diliyorum.
Öğrencilerinize sizi izliyorlar hocam. Sizi izliyorlar.
Öğrencilerimiz, tamam.
Öğrencilerinize şöyle bir konuşun hocam.
Ben öğrencilerimden defalarca memnunum. Birkaç defa bana sürpriz yaptılar.
<laughs> Beraber.
Öğretmenler Günü'nde beraber sürpriz yaptınız.
<laughs> Beraberdik. Evet.
Zaten her Öğretmenler Günü geldiğinde onu hatırlıyorum.
<laughs> Evet.
Çok duygular.
O günü şükranla anıyorum. Öğrencilerim Avrupa'da olsun, Türkiye'nin neresinde olursa olsun Öğretmenler Günü geldiği zaman telefonla günümüzü kutluyorlar. Bu da bize bir gurur kaynağı oluyor. Zaten öğretmenliğin en büyük kıvancı, mutluluğu öğrencilerinin anılması, öğrencileri başarılı bir şekilde hayatta görmek.
Evet. Evet. Geleceğe ne güzel hazırlanmış değil mi?
Gelecek, tabii.
Evet, evet. Gerçekten hocam defalarca telefonla aranmışsınız. Ben bir tanesini alayım. Biraz önce sizi arayan öğrencimiz vardı. İsmi neydi hocam? Bir buradan bir telaffuz edin.
Saliha Ölmez şimdi Aydoğmuş.
Aydoğmuş.
Saliha Aydoğmuş.
Ona da buradan selam gönderiyoruz. Evet.
Almanya'dan telefonla aradı.
Evet.
Hatta işe gidiyorum, işe gitmeden önce arayayım diye Sağ olsun andılar, şey yaptılar.
Evet.
Gerçekten o anda duygulandım. Hatta sizin telefonunuzdan az önce yani.
Evet.
Siz telefon etmiştiniz, onlar az önce aradı.
Evet, az önce de evet. <laughs> Siz söylemiştiniz. Evet.
Hı.
Evet hocam, bundan sonraki hayatınızda biz hocamla birlikte mutlu bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yaşantı sürmenizi diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Bülent Bey.
Oldu hocam. Ben hocama geçeyim. Evet hocam.
Evet.
Gününüz kutlu olsun.
Sizin de çok memnun olduk. Duygulandırdınız. Her öğretmenler gününde öğrencilerinizle beraber gelip kapımızı açıyorsunuz. <clears throat> Bizi mutlu ediyorsunuz. Çalıştığımız günlerdeki gibi oluyoruz yani.
Evet.
Evet, 16 sene oldu emekli olalı biz.
Evet.
30 sene çalıştık. İşte şimdiden sonra işte sağlıklı ömür verirse Allah günümüzü tamamlamaya çalışıyoruz.
Ne mutlu değil mi? İnşallah. İnşallah hocam. İnşallah.
Evet.
Sizin sevdiklerinize mesajınız var mı? Oğlunuz Tekin vardı.
Bütün öğrenci.
Tekin'e de buradan selam gönderebilirsiniz.
<laughs> Evet. <laughs> Tekin Şanlıurfa'da Kurban Bayramı'na gelemedi.
Evet.
Tabii vazifeliydi.
Evet.
Ona Şanlıurfa'ya da çok selam gönderiyorum.
Şanlıurfa'ya da buradan selam gönderiyoruz.
Tekin'e, Ayşenur gelinime, kızım İlkay'a, oğlum Buray'a çok çok selamlar.
Öğrencilerinize. Evet, evet.
Nice mutlu bütün Ünal ailesine mutluluklar,
Bütün Ünal ailesine hep birlikte. Fransa'da da var değil mi? Evet.
sağlıklar diliyorum.
Öğrencilerinize de mesajınız vardır.
Öğrencilerim de her gördüğü yerde saygı ve sevgiyle karşılıyorlar. Düğünde olsun, otobüste olsun hemen bana yer veriyorlar. Pazarda olsun gelip yanıma koşuyorlar. Mutlu ediyorlar beni. Bugün değil miydi Çetiner öğrencim Pamukçu ya da çok çok selamlar
Ha, Çetiner Pamukçu.
Evet.
söylerim.
Evet.
Bugün duygulandırdı bizi. Her öğretmenler gününde arar.
Kadriye Sapmaz. Biraz önce aradı.
Evet. Evet hocam.
Pilava davet etti. Dedi pilav şey yaptık. Ben de turşu var mı yanında diye. Hatta takıldım.
<laughs>
Turşu var mı dedim. Hocam her türlü turşu da var.
Evet.
Size dedi sebzeli pilav yaptım. Buyurun yiyelim dedi. Ben de çocukları bekliyorum. Teşekkür ederim dedim.
Şahander Gümüş öğrencim var.
He,
Her zaman gelir bayramlarda.
Şahander Gümüş.
Öğretmenler gününde devamlı arar.
Evet. Mustafa Güvenir de vardı.
Ha, Mustafa Güvenir her zaman bizim ömrü doğru.
<laughs> Mustafa Güner de bayramda gelmişti.
<laughs>
Mustafa Güvenir unutamayız sen.
Cemile Güvenir.
Evet. Evet, beraberler.
Evet. Evet.
Evet, o sınıfta.
Çok selamlar onlara da.
Evet, evet hocam. Evet, abimiz de burada Fransa'dan. Abicim hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Abdül öğretmenimizin kardeşleri olurlar. Sizler nasılsınız? Nasıl geçiyor?
Valla çok teşekkür ederim. İyi, Türkiye'de gayet güzel. İyi geçiyor günlerimiz.
Bizi izliyor muydunuz Fransa'da?
Genelde devamlı izliyoruz.
Evet, sizin sevdiklerinize mesajınız var mı?
Ben buradan tüm yabancı ülkede çalışan Türk vatandaşlarıma geçmiş bayramlarını kutluyorum. Onlara sağlık, mutluluklar diliyorum.
Ailenize de özellikle, çocuklarınıza.
Orada çoğu oğullarıma, gelinlerime, hepsine de var, torunlarımı da öpüyorum.
Torunlarınız var mı? İsimlerini alalım.
Torunlarıma Can, Kaan, Abdil, İdris,
Ne mutlu.
Elanur, İlhan.
Onları çok mu seviyorsunuz?
Çok seviyorum, çok seviyorum.
Onlara bir el sallayın. <laughs> Hadi bakalım hocam, hadi görüşmek üzere.
Torunlarım, öpüyorum sizi.
Teşekkür ediyoruz.
Sağlıcakla.
Teşekkür ediyoruz Bülent Bey.
Evet, evet, evet. İkizlerimiz büyümüş.
Salla.
Ay bak.
Hadi bakalım siz de el sallayın.
Hadi hadi el sallayın.
Salla. El salla.
Haydi bakalım.
Hadi.